Yeni içerik, beleş içerik, içer miyik, içerik.
Bugün de dedikoduları tükettik. E başka ne kaldı şimdi?
Ben kaldım kardeş. Ben kaldım.
Lanetli saat. Rüşvet yiyenin sonu hayır olur mu? Olmaz. 16. yüzyılın sonları.
Yuh, oraya kadar gittin mi?
Kesme bir dur. Neyse, kapağası Gazanfer Ağa aldığı rüşvetlerden bir servet oluşturmuş. Onunla da dönemin meşhur saatçisi Rüstem Ağa'dan gösterişli bir saat talep etmiş.
Aga o dönemde saat mi var ki, ne diyorsun?
Değerli taşlarla süslenen, göz alıcı, elti çatlatan saati yapmış, adamın eline vermiş. Bu herif de tam saatin sefasını süreyim derken rüşvet aldığı ortaya çıkmış, bir de bakmış ki yüzüne idam fermanı tutuluyor.
Ne oluyor lan?
3. Murat affeder mi? Adettendir. İdam edilenin üzerinde bulunanlar idam edenin olur. O da cellat mezadına götürülür.
O ne demek?
Cellatlar tarafından ölülerin mallarını satmak için kurulan pazar yeri. Halk oradaki ölü mallarının uğursuz olduğuna inandığı için yarı fiyatından ucuza satılan bir ton eşya mevcut.
Kendi kullansın saati.
Olmaz.
E neden?
Ne bileyim. Olmaz işte. Neyse bak şimdi saati almak için dönemin paşaları kuyruğa girmiş. Tırnakçı Hasan Paşa parasını basıp havada kapmış.
Sonra ne olmuş ya?
Onun da kelleyi uçurmuşlar. Hayda. Kurulan yeni pazarda bu sefer Kasım Paşa'ya nasip olmuş. Tabi lanet devam ediyor. Bir aya kalmadan Kasım Paşa'nın da kellesi gidiyor. Saat yeniden cellatlarda. Zaman geçtikçe saatin ünü artıyormuş. 1. Ahmet dönemi sadrazamlarından Derviş Paşa cellat mezatında saati görünce büyüsüne kapılıp almış.
Anasının
Ama bu sefer kendine değil, Sancak Bey olan kardeşi Civan Bey için almış.
Sonra?
Yepis yeni saatine kavuşan Civan Bey sık sık cebinde yoklar kontrol edermiş. Bir gün deniz kenarındaki balkonunda yine cebinden çıkarınca Katibi Perçevi İbrahim Efendi'nin bakışlarını görünce saatin önünün hikayesini anlatmış. O da bu nasıl hediye? Düşmana bile verilmez bu diyerek tepki göstermiş.
Kadın doğru söylüyor. Sen o yan
Hah, işte orada dank ediyor. Bunun üzerine hançerini çıkarmış, üzerinden değerli taşları sökmüş, saati de taşla ezip denize fırlatmış. Sonra da bir tane atlı asker kanter içinde gelmiş, kapıya dayanmış. Civan Bey'e demesin mi? Beyim, abiniz idam edildi. Sizin için de idam fermanı çıktı ama arkadaşlarınız araya girdi. Sadece görevden alındınız. Yarım saat önceden ben geldim. Cellatlar gelseydi çoktan ölmüştünüz. Civan Bey şok olmuş tabi.
Yarım saat, vay be.
İşte o yarım saat, saati kırdıkları an.
Sonra ne oluyor abi?
Sonra da adam bu olaydan etkilenmiş, gitmiş kaleme almış yaşadıklarını.
Vay be. Vay be.